Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Beşiktaş'taki bir çiçekçiden sesleniyorum. Buradaki çiçekleri, saksıları sizler için çektim. Bunları size aktaracağım. Çok güzel sukulentler, kaktüsler, değişik cins çiçekler vardı. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hep beraber videomuza başlayalım. Gördüğünüz gibi ön kısımda saksılar vardı. Şimdi kaktüs ve sukulentlere geçiyoruz. Boy boy çeşit çeşit sukulent ve kaktüsler var. Cins kaktüsler de var gördüğünüz gibi. Hepsi birbirinden güzel ama bazılarının formları yavaştan bozulmaya durmuş. Herhalde güneş almıyorlar. Bak görüyorsunuz arkadakiler. Ama genelde hepsinin sağlıkları, güzellikleri yerinde. Siz de eğer Beşiktaş'a yolunuz düşerse muhakkak ziyaret edebilirsiniz oradaki çiçekçileri. Oradaki çiçekçilerden çektim bunu. Görüyorsunuz yılan kaktüsü. Üstte de maymun kulağı var ama biraz değişik olmuş sanki. Kaktüslerin bakımları hakkında biraz bilgi vereyim size. Kaktüsler kışın dışarıda da bakılabiliyorlar. Sulamayı fazla sevmiyorlar. Toprakları kurudukça on beş yirmi gün civarında sulama yapın. Kışın ben hiç kaktüslerimi sulamıyorum. Ee, sadece toprakları çok kurursa o zaman suluyorum. Elimle topraklarını kontrol ediyorum. Her tür değişik değişik sulama istiyor. Onun için çiçeklerinizi takibiyatı size bağlı. Takip ederek sulama yapabilirsiniz. Ama en belirgin özellik çok sulama yapmamak. Çünkü sulama kaktüsleri çürütebiliyor. İçleri boş hale geliyor ve sonradan da çürüyorlar. Sukulentlerin de bazı cinsleri çok su sevmiyor. Bazıları da çok su seviyor. Burada da şirek kulağı var. Değişik kaktüsler var. Hmm, çok güzelmiş. Hani bir tane laf vardı ya, keşke benim olsa. İşte keşke benim olsa dediklerimizden. Ama hepsine maşallah diyoruz. Kimin olmuşsa hayırlı günlerde kullansın diyoruz. Tabii ki insanın gözü keşke benim olsa da da kalıyor, kalmıyor değil. Gördüğünüz gibi burada da çeşitli saksılar var. Hmm, bu da çok güzelmiş. Kivi çiçeğine benziyor ama daha değişik bir cins. Değişik rengarenk sukulentler var. Tabii ki ihraç çiçekleri de var. Genelde ihraç çiçekleri Kore'den geliyor.
Evet, çok güzeller. Hmm, kocaman sukulent yapraklarıyla açmış, parlak renginden sağlıklı olduğu belli. Ama bazı kaktüsler işte maalesef herhalde güneş görmediğinden formları bozulmuş. Bu da maymun kulağı görünen. Uçları değişik olmuş. Yılan kaktüsü. Yılan kaktüsü ile maymun kulağı genelde karıştırılabiliyor. Taş kaktüs. Değişik bir kaktüs. Hmm, bu da değişik bir türmüş. Yılan kaktüsüne benziyor ama daha değişik. Yaprakları birbirlerine yakın olduğu için bütün duruyor ama değil. Hmm, bu türü de çok seviyorum. Kafa figürü saksılar da güzel fikirmiş. Üzerlerinde sarkan kaktüs ve sukulent koyarsan saç gibi görünüyorlar. Güzel fikir, denemek lazım. Uf, kocaman bir kaktüs. Maalesef kaktüslerin bakımları güzel de şu dikenleri battığında çok can acımasa ne güzel olurdu. Diken battığında kaç güne zor çıkartıyorsun. Bir de ağrılı bazı kaktüslerin dikenleri iltihap da yapabiliyor parmaklara. Onun için muhakkak eldiven, koruyucu kullanmak lazım. Kaktüs bakımı yaparken dikkatli olmak lazım. Hmm, ne güzel havortiyalar var. Canlı, sağlıklı, parlak duruyorlar. Ya ben havortiyalarımı pek büyütemiyorum. Neden acaba bilmiyorum ama benim yerimi mi sevmiyorlar, bakımlarını mı iyi yapamıyorum bilmiyorum. Ama havortiyalardan yana pek şansım yok. Kaktüs ve sukulentlerim gayet güzel büyüyor. Fakat havortiyalarım aynı aldığım gibi duruyorlar. Şimdi dışarıya çıktık. Dışarıda aloe veralar var. Çamlar var. Kumkatlar var. Bu tarafta da limonlar vardı. Lütfen ellemeyin. Evet, lütfen ellemeyin. Difenbahya var arada. İşte salon çiçekleri, büyük çiçekleri de dışarıya koymuşlar veya bahçe çiçeklerini. Anatolium var. Kumkatlar var. Bunlar ne mandalina'ya benziyorlar. Sanki portakal gibi bunlar. Çok güzeller. Güzel bahçe çiçekleri var. Rengarenk çiçek açmış. İşte hep hayalim güzel bir bahçeli evim olsun. Bu tarz çiçeklerle döşeyeyim kapısını, bacasını, her yerini ama maalesef öyle bir evim yok. Balkonum da sınırlı. Şu anda full çiçek dolu. Maalesef güzel bir balkona sahip olmak isterdim veya güzel bir bahçeli eve. Maalesef bütün hayallerimiz gerçekleşmiyor. İnşallah bir gün benim de güzel bir bahçeli evim olur. Sardunyalar var. Hepsi birbirinden güzel, canlı.
Aşağıda fesleğenler var. İşte sineklerden koruyan diyorlar ama ben hiçbir sinekten koruduğunu görmedim. Her sene bu zamanlarda muhakkak alıyoruz ama bir faydasını gören var mı bilmiyorum. Ben görmedim. Hmm, deve tabanları var. Güzel kaktüsler, değişik. Bu kaktüsün çiçeği çok güzel oluyor rengi. Para çiçeği var. Aşağıda tesbih çiçekleri vardı. Ha, bak bu kaktüs de değişikmiş cins. Fiyatları hakkında tabii ki yüz ile yüz elli arası. Yani büyüklüğüne bağlı. İşte salon çiçekleri yüz elli iki yüz arası büyüklüğüne bağlı. Kaktüsler de yirmi otuz civarı. Aloe veralar var. Fiyatları bu şekilde. Tabii ki yerden yere değişiyor. İşte zamanına göre değişiyor. Baharda başka, kışın başka. Gerçi şu anda tam kaktüs sukulent zamanı. Burada on beş lira yazıyor. Onun için şu anda en uygun zamanı. Çünkü en bol, bol bulunduğu zaman. Bak, o arkadaki bir kaktüs iki yüz liraymış. Hmm, bu da çok değişik bir şeymiş. Yaprak çiçek. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Bilen varsa yazabilir alta yorumlara. Şu rengarenk olanlar çok pahalılar. Bak kavurucunun da renkli olanları var. Arkada fil kulakları var. Küçükler, onlar da güzellermiş. Çilli begonyalar var. Değişik, şu arada değişik bir çiçek var, onu bilemedim. Dua çiçeği var. Patos var. İşte aşılı kaktüsler var. Dediğim gibi oradaki bütün çiçekleri sizin için çekmeye çalıştım. Burada da küçük sukulentler, altta da salon çiçekleri var. Aa, begonyalar var. Renk renk begonyalar. Ben bunları çok seviyorum. Henüz almadım ama çünkü yazın satıldıkları için kışın herhalde kayboluyorlar mı bilmiyorum. Onun için almayı denemedim. Genelde yirmi yirmi beş civarılar. Aşk merdiveni miydi bu? Öyle bir şeydi galiba.
Çiçeklerin renkleri çok güzel. İnsanın içi açılıyor. Hmm, bu da çok güzel cins bir atlasın değişiği. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Beraberce izleyelim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ay ne kadar güzel çiçek vardı orada. Orayı kaçırdım <laughs> konuşurken. Altta da fil kulakları, burada da begonyalar var. Renkli begonyalar. Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Kanalımdaki diğer videoları da izlerseniz, beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna kadar izleyelim beraberce.